Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şu anda Palovit Şelalesi'nden indik. Zilkale'ye geldik. Şimdi Zilkale'ye doğru girmeye çalışacağız. Evet, şimdi içeri girmek için ilerliyoruz. Evet, şu anda kalenin girişindeyiz. Kalenin girişinde gişe var. Gişeden 12 lira ücret ödeyerek kaleye giriliyor. Müze kartı geçerli değilmiş. Burası Tarım Orman Bakanlığı'na bağlı Zilkale İşletme Ciliği diyor. Evet, şu anda biz de sıraya geçiyoruz. Kaleye girmeye çalışacağız. Evet değerli arkadaşlar, şu anda kalenin içine girdik. Kitabeyi bulduk. Kitabede kısaca hemen okumaya çalışayım. Osmanlı döneminde Zirkale olup aşağı anlamına gelmektedir. Zilkale aşağı anlamına gelmektedir. Kalenin ilk kez Rize Kalesi ile eş zamanlı olarak 5. ve 6. yüzyıllarda ahşap bir yapıyla inşa edildiği tahmin edilmektedir. Taş temelde mevcut kale 3. yüzyılda yapılmış dış surlar, orta avlu ve 4 katlı olan iç surlardan oluşur. Bizans döneminde doğu yönden gelebilecek tehlikelere karşı bir gözetleme kalesi olarak kullanılmıştır. Osmanlı döneminde ticari ve askeri açıdan önemli olan Doğu yolunun, yani İpek yolunun gözetlenmesi ve ticaret kervanlarının konaklaması amacına hizmet etmiştir. Kale-i Bala, Ciha Kalesi, Pazar Kız Kalesi ve Rize Kalesi'nden oluşan 4 önemli haberleşme merkezi arasında kilit noktada yer almaktadır. Yani bu 4 tane kale. Kale-i Bala 1, Ciha Kalesi 2, Pazar Kız Kalesi ve Rize Kalesi'nden oluşan bu 4 kalenin haberleşme merkezi arasında kilit noktada yer almaktaymış. Osmanlı döneminde kervanların konaklama, Ciha Kalesi konaklama ya da sığınma yeri olarak görev yaptığı tahmin edilmektedir. Evet, şimdi kaleye doğru tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz derken şurada
Kız Kalesi var, o kaleye giden bir kervan yolu. Yani eskiden otoyollar yokken burası İpek yolundan çıkıp Hazar'daki limana inen bir kervan yolu.
kalenin dibi.
Güvenliğini sağlayan kalelerden biri.
Evet, kapıya doğru ilerliyoruz. Kapıya doğru ilerliyoruz. Oradan devam ederiz. Evet, Zilkale giriş kapısı ana yoldan yaklaşık 54 metre uzaklıktadır. Giriş kapısı 3,78 cm boy ve 1,75 cm genişliğe sahiptir. 3,78 boy, 1,70 cm şu aralık genişlik. Kapının iç yanında kapı arkası sürgü boşlukları bulunmaktadır. Ölçülerinden anlaşıldığı kadarıyla bu kapının yüklü katırlar ve kervanlar giriş yapmış olmalıdır. Bu kapının genişliğine göre diyor ki buradan yüklü kervanlar giriş yapmış olmalıdır diyor. Evet.
Anadolu İpek Yolu olarak Kapadokya, Denizli, Denizli'den sonra Efes'e, Efes'ten yukarı Bergama üzerinden Çanakkale'den Avrupa'ya kadar uzanır. Öbürü kuzey yolunu izler.
Çekmedim daha, dur.
Kuzeyi izler ama sıkıntı varsa Anadolu'nun içinde o hemen tam döner, dirsek yapar, Karadeniz'e açılmak zorunda. Çünkü oraya gidemiyor. İşte oradaki o geçitlerden tek geçit veren yer burası.
Bitti mi?
Ama burada da problem var. Eşkıyalar bilirler ki Anadolu'da bir problem varsa, yeni bir beylik, yeni bir akım varsa burada kurbanlar buraya gelir.
Neyi gördün?
Hemen burayı tutarlar. 1800'lü yıllara kadar hiç önlenemedi. Çok sıkıntılar yaşadı ve Anadolu'da istikrar bulamıyordu. Bizans da bunu sağlayamadı. Osmanlı da uzun zaman sağlayamadı. Son dönemine kadar. Ta ki Osmanlı deyince ben buraya şimdi güvenliği getiririm. Daha akıllarına 1700'lerin sonunda falan geldi. Burayı güvenliği altına aldılar. Şu kaleyi yaptı. Ticaret sağlandı. Bu bölgedeki bütün istikrarı korudu. Osmanlı hemen şeyi eline aldı. Gürcistan'ı, Trabzon'u zaten elindeydi. Gürcistan'ı da eline aldı ve ticaret ağını yaydı. Şu küçük kalelerin geçitteyse şu kalelerin ana rolü ticareti devam ettirmek.
Derin kelime anlamı nedir?
Ticaret. Aşağı.
Aşağı demekmiş.
Aşağı anlamı.
Aşağı kale.
Aşağı kale anlamına geliyor. Burası da
Anlamı nedir hocam? Bunu unuttuk sormayı da.
Vallahi bilmiyorum.
Para bitti, sorsan gelir daha. Şeyi
Evet. Kalenin içine girmeden şöyle bir çevreyi paylaşayım sizinle. Çok yüksekçe bir yerdeyiz. Gerçekten. Palovit Şelalesi'nin deresi aşağıda akıyor. Buradan yukarı şu dumanlı dağlara doğru çıkarak Palovit Şelalesi'ne ulaştık. Evet, şimdi kalenin ana bölümüne doğru ilerliyoruz.
يلا يا جماعة بعد دقيقة ونص توصلون جوا.
Arkadaşların inmesini beklememiz lazım. Evet, burası kalenin ibadethanesiymiş. Evet, kalenin içine doğru tırmanıyoruz. Evet. Burası az önce aşağıdan gösterdiğim ibadethane bölümü. Devam ediyoruz. Kalenin burcuna doğru çıkacağız. Evet, buradan bir gözetleme terası var. Manzara muhteşem. Evet, şu anda kalenin
Burada ne yapıyorlar?
çıkabileceğimiz en uç noktasına çıktık.
Padişah burada ne yapıyormuş? Padişah komutan.
Burada 4 katlı kule varmış.
Bu kadar kar yağdı.
4 katlı kule.
Hani nereden gözetliyor?
Kulenin çıkışı nerede? Bulamadık. Yoksa burcuna çıkacaktık kalenin.
Şu yanda ne var? Yandan çıkış var sanki. Bu kaleyi fethetmemiz lazım değil mi?
İniyor zaten, bitti burası, son zirve.
Yok.
Aşağıdan yoldan baktığımızda bayrağın olduğu yer burası. Bayrak burada. Buradan şu yukarı çıkış yok. Gelebileceğimiz uç noktalar buralar. Evet. Manzara 360 derece muhteşem. Evet arkadaşlar. Zilkale'den hoşça kalın.